Oh oh. Maşallah maşallah. Pek de güzelmiş, pek de rahatmış evin. Haremde neden durmak istemediğim belli oldu.
Daye Hatun da bir tuhaf. Ne güzel kalıyordun burada.
Yahu kadın da haklı. Tek başına olmaz ki. Benim de aklım kalıyor sende. Başına bir iş mi geldi? Bir hal mi oldu? Açta mı, açıkta mı? En iyisi harem. Harem dedim de aklıma geldi. Eşyalarını hazırladıysan gidelim.
Ağam, müsaade et de bu akşam burada kalayım.
Nasıl? Beraber mi kalacağız?
Tövbe tövbe. Sen çık ağam, seni tanımazlar. Erkek aldım sanırlar.
Ağır konuşuyorsun ama.
Öyle demek istemedim. Sen git ağam.
Yahu etme. Daye Hatun'a ne derim ben?
Sabah erkenden gelirim. Kalmadığım yer sanki.
Olmaz.
Ağam.
Aa.
Özledin mi beni hatun?
Özlemek ne kelime. Siz olmadan nefes bile alamıyorum. Ama Daye Hatun haremden salmıyor beni.
O ne karışır?
Şey, dul bir hatunun yalnız kalmasını sakıncalı buluyor. Bugün haremden çıkana dek akla karayı seçtim.
Nigar Kalfa, sen akıllı bir hatunsun. Elbet bulursun bir yolunu.
Sultanım,
Gel Gülfem. Otur şöyle yanıma.
İbrahim Paşa'mız gelmedi mi hala?
Hayır. Gelmediler henüz. Ne olacak böyle Gülfem? Nerede, ne yapıyor hiç bilmiyorum.
Daha erken sultanım. Hemen telaşa vermeyin, gelir elbet.
O yüzden söylemedim. İbrahim'in hali epeydir bir tuhaf. Sanki benden uzaklaşıyor gibi.
Nereden çıkardınız şimdi bunu?
Eskisi gibi değil çünkü. Üç beş günlük bir şey değil bu Gülfem. Epeydir böyle İbrahim. Bakmıyor sanki. Görmüyor. Dokunmuyor. O gün. Av köşküne gittiği gün. Yalvardım ona, gitme dedim, dur dedim. Beni düşünmüyorsan evlatlarını düşün dedim ama dinlemedi beni. Bir an bile tereddüt etmeden gitti.
Hadiseden dolayı asabı bir hayli bozulmuş olmalı. Bu yüzdendir.
Nasıl bir asabiyet bu Gülfem? Öfke saçıyordu gözleri. Bana öyle bir baktı ki gözlerinde bir başkası vardı sanki.
Ne demeye çalışıyorsunuz?
Söylemeye dilim varmıyor lakin. Ya beni sevmiyorsa artık? Ya bittiyse aşkı?
Olur mu öyle şey? İbrahim Paşa'mızın size olan aşkına bizzat ben şahidim. Sizin için neler yaptığını unuttunuz mu?
Nasıl unuturum? Bu yüzden korkuyorum. O büyük aşkın kaybolduğunu görmek bana nasıl bir acı veriyor bilemezsin Gülfem.
Kaybolduğu falan yok. Söküp atın böyle düşünceleri aklınızdan. Paşamız size bağlıdır.
İnşallah Gülfem. İnşallah yanılıyorumdur hissiyatımda.
Nigar Kalfa.
Buyur Daye Hatun.
Sen ne halt ettiğini zannediyorsun? Yetti artık bu pervasızlığın.
Şşt, sessiz ol, bir duyan olacak.
O da olacak bir gün. Yeter artık. Bitsin bu rezalet.
Karışma bana. Ne yapsan da engel olamazsın. Giderim ben.
Sen öyle zannet. Hemen haber salıyorum. Münasip birini bulsunlar, derhal evlendireceğim seni.
İbrahim, bir şey söylemeyecek misin? Kim bunlar, ne istiyorlar bizden?
Kendilerine iltimas yapılmasını isteyen bir tekkenin mensupları. İstediklerini alamayınca hadise çıkartmak gayretindeler.
Kapımıza dayandıklarına göre bir hayli gözleri dönmüş olmalı.
Sultanım siz endişelenmeyin. Ben hadlerini bildirdim. Bir daha cüret edemezler.
İbrahim, neden iniyorsun aşağı? Ne lüzum var kendini tehlikeye atmaya?
Sultanım karşılarına çıktım zira benim kimseden korkum yok. Kim ne yapabilir ki bana? Topunun alırım kellesini.
Paşam,
Nigar Kalfa, ne yapıyorsun burada, hareme dön.
paşam affedin. Lakin size bir diyeceğim var. Daye Hatun devamlı başımda. Şimdi de beni yeniden evlendirmek istiyor.
Nedir bu hatunun derdi seninle? Ne için bu ısrar? Şüphelendiği bir şey mi var yoksa?
Yok paşam. Neyden şüphelenecek ki? Beni kızı gibi gördüğü için kendince korumaya çalışıyor. O yüzden.
Her neyse bul bir hal çaresini.
Hadi kızlar geçin içeriye, yemek vakti. Çabuk olun.
Nigar Kalfa.
Buyur Daye Hatun.
Bitti mi dersin?
Bitti. Müsaaden olursa ben evime...
Hala müsaade mi istiyorsun? O eve ancak kocanla girersin.
Hay Allah.
Sümbül'le konuştum. Münasip bir talip bulacak sana. Çarşıda esnaf bir tanıdığı olduğundan bahsetti. Hali vakti yerinde, düzgün bir adammış. Adam hederse hemen evleneceksin.
Evlenmeyeceğim Daye Hatun.
Benim sabrımı taşırma Nigar. Sen istesen de istemesen de bu evlilik olacak.
İbrahim,
Sultanım,
yetmedi mi artık? Ne vakit bitecek çalışmanız?
okumam gereken evraklar var. Siz yatın, geleceğim birazdan.
Çok özledim sizi.
Çalışmam lazım.
İbrahim, bir mesele mi var?
Hayır. Neden olsun?
Yoksa eskisi kadar sevmiyor musunuz beni?
Bunu da nereden çıkardınız şimdi?
Hayli zamandır bana karşı alakanız azaldı.
Sultanım, İşlerimin ne kadar çok olduğunu bilmez misiniz? Üstelik siz de ikizlerle pek meşgulsünüz malum.
Bu gidişattan hiç memnun değilim İbrahim. Sizin aşkınızı, şefkatinizi özlüyorum. Bunlardan mahrum kalırsam nefes alamaz hale geliyorum.
Sultanım, yersiz düşüncelerle üzmeyin kendinizi. Ben her zaman sizin yanınızdayım.
Tamamdır. Hah, getirdin mi?
Ne yapacağım bunlarla Gülah?
Şimdi şundan bir azıcık dökelim. Sonra da bir güzel öksürelim. Ne bu?
Ne?
İnce hastalık işte. Adamın yanında boynu öksüreceksin.
Az değilsin Gülah.
Hatunların yanında kala kala beni de kendilerine benzettiler.
Haklısın vallahi.
Geldiler.
Ha, sen şimdi yerine otur. Başını eğ, öksür. Gerisini bana bırak.
Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz ağalar. Buyurun gelin.
Hoş bulduk ağam.
Sefa kademler getirdiniz. Gel gel. Otur şöyle, otur. Nigar Hatun, kıymetini bil ha. Bak ipek kumaşlar getirmiş sana. Artık kendine entariler diktirirsin. Tek küs tayyar.
Sağ olun Salih Efendi. Ne zahmet ettiniz.
Senin evinde var değil mi?
Var, çok şükür.
Senede on bin akçe kazanır mısın?
Bereket versin, yirmi beş otuz bin akçeyi geçiyor.
Au, hala hala.
Ee, hasta mısınız?
Ha yok, hasta değil. Nevazil olmuş üstünüze afiyet. Nevazil.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın, var olasın.
Bu ne ya? Kan mı bu?
Yok yahu kan değil. Üşütmüş dedim ya.
Böyle üşütme mi olur Allah aşkına?
Öyle ciddi bir şey değil. Altı üstü ince hastalık.
Ne? İnce hastalık mı? Eyvahlar olsun.
Yahu hasta değil. Taş gibi hatun maşallah. Taş.
Taş gibi elbet. İyi bakarsan üç beş sene yaşar bu.
Üç beş sene mi?
Bilemedin altı. Sonra mefta.
Yazıklar olsun sana ağam. Hastalıklı hatunu bana yamıyorsun.
Yahu bırak şunları. Hediye geri alınır mı hiç?
Hatun hastalıklı çıktı.
Ya gitme. Nereye gidiyorsun? Mel'un.
Melaun senin yedi cettindir. Bulduğun hayırlı kısmet bu mudur? Sırık gibi bir şey. Çabuk ölür bu.
Cel'ut.
Sensin Celaut.
Zaknabut.
Sensin Zekrabut.
Geç şuraya.
Tamam geldim işte, ne bu şiddet?
Sümbül bir bir anlattı bugün olanları.
Ben ne yaptım? Adam geldi, gördü, sonra da gitti. Hürmette bir kusur mu işlemişim?
Yalancı seni. Sen kendini ne sanıyorsun?
İbrahim Paşa gönül eğlendiriyor seninle. Üç gün sonra kapının önüne koyunca ne yapacaksın bakalım?
Yapmaz öyle şey.
Niye yapmasın? Hatice Sultan'ı bırakıp sana gelecek değil ya. Hevesi geçince yüzüne bile bakmayacak.
Deme öyle, fena oluyorum.
Beter ol. Koskoca paşanın ne mecburiyeti var sana? Çoluk çocuğun olsa bir nebze. Onların hatırını aç açık bırakmaz seni. O da yok. Nigar, bu işe bir an evvel son ver. Yoksa en zararlı çıkan sen olacaksın.
Daye Hatun'la konuştum bugün. Nigar'ı evlendirmek istiyormuş yine.
Evlendirsin. Bize ne bundan?
Konuşmak istiyorum sadece. Nedir bu gerginliğin?
Bu koca imparatorluğun idaresi hiç kolay değil sultanım. Üstelik dört bir tarafımı düşmanlarım sarmışken. Ne kafirliğim kaldı ne hainliğim.
Kim ne derse desin. Sen bu devletin hünkârımızdan sonraki en kıymetli varlığısın. Benimse en kıymetli.
Nereden getirdik şu hatunu? Daha da huzursuz etti Hürrem Sultan'ı.
Neyse, olan oldu. Daye Hatun ben gidiyorum.
Nereye?
Gözünü seveyim engel olma. Evime gideceğim ben.
İzin vermiyorum. Gitmeyeceksin. Kır dizini otur.
Hem zaten paşa istedikten sonra kimin kuvveti yeter beni tutmaya?
Gitmeyeceksin dedim. Yoksa
Yoksa ne? Anlatacak mısın? Her şeyi göze aldım Daye Hatun. İstediğini söyle. Hatta Valide Sultan'dan başla.
biliyorsun söyleyemeyeceğimi. Ben sadece seni düşünüyorum. Neden anlamıyorsun?
Sevdalıyım Daye Hatun. Gönül ferman dinlemiyor. Ben ne yapayım? Kalbimi söküp atamam ki.
Ne çeviriyorsunuz siz böyle fısır fısır?
Sen de her işe karışma.
Hürrem'in hali hiç iyi değil.
Evlat acısı bu sultanım. Kolay mı?
Değil elbet. Bilirim. Sen yanında ol Gülfem. Böyle durumlarda destek olmak lazım.
Elbette, merak etmeyin.
Sultanım.
Daye Hatun. Paşamıza haber verilsin, ben çıkıyorum.
Paşamız ayrıldılar sultanım.
Öyle mi? İşleri erken bitti demek. Neyse. Ee, Daye Hatun, Nigar meselesi ne oldu? Evlendireceğim diyordun.
Birini buldular. Lakin Nigar istemedi.
Hı. Fazla üzerine gitmeyin. Ne zaman isterse o vakit evlendirirsin.
Dönecek misin hareme?
Yok paşam. Artık buradayım. Daye Hatun sonunda pes etti.
Hı. Nasıl oldu da ikna ettin?
Sağ olsun beni çok sever. Kıyamaz.
Nigar. Nasıl bir hatunsun sen böyle? Müptela ettin beni kendine.
Hatice Sultan'ı bırakıp sana gelecek değil ya. Hevesi geçince yüzüne bile bakmayacak.
Paşam,
Sonra.
beni bırakmayın olur mu?
Nereden çıktı şimdi bu? Ne demek bırakmak?
Öyle bir saadetin içinde rüyada gibiyim. Uyanmaktan, sizi kaybetmekten çok korkuyorum.